Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G'de, P U B G Mobile'de yani düşük grafikte oynayanlar için nasıl yüksek grafiklerde oynayabileceğinizi göstereceğim. Şimdi bir P U B G gerekiyor tabi. Zaten P U B G'de yapacağımız bir şey. Bundan, bu programdan hiçbir şekilde ban yemiyorsunuz ve son grafiklerde oynayabiliyorsunuz. Son dediğimde H D R veya doksan F P S. Yükleyeceğiniz şey Play Store'da var. G F X Tool. Açıyorsunuz. Tabi dik ekran oluyor. Hemen çevirdim. Tabi bunu P U B G'yi ilk yüklediğinizde yapmanız gerek. Burada her şeyin en, en önemlisi tepede sadece global'ı seçeceksiniz. Burada Smooth, e, H, Smooth H D R'ı seçeceksiniz. Burada altmış F P S. Ben tabi burayı bir ayarlamıştım. Şöyle bir bekleyeyim bir beş saniye. Burada kaydetmek istiyorsanız save diyeceksiniz. Ve hızlı bir şekilde Encrypt and Run yapacaksınız. Şimdi hızlıca şey yapacağım. Reklam çıkıyor. Bastım. Şimdi P U B G'yi açacak bu. Ee, tabii biraz geç açacak çünkü yani şu, ilk yeni yüklendiği için. Şimdi izin falan isteyecekti. İstedi. İzin veriyorsunuz. Tabii yeni yükleyenler zaten bunu biliyor. Böyle. Yapacağınız iş bu. Programdan çalış ve hep o programdan çalıştıracaksınız P U B G'yi. Her açışınızda öyle yapacaksınız ve her seferinde H D R ve gölgeler sonuna kadar açık doksan F P S bir şekilde oynayabileceksiniz. Tabii şöyle bir detay var. Benim tabletim üç gigabayt RAM'li. Android sekiz yüklü bir sistemime sahip. Android sekiz nokta bir. Benimki H D R'da böyle bir saati geçtiği zaman oynama sürem kasmaya başlıyor. Yani laglar oluyor. Şimdi e, H D yap. Arkadaşlar bu yüklensin. Geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Şimdi yeni yüklediğim için böyle bir şeyler yaptırıyor. Hemen ayarlar. Grafikler. Bakın H D R. Şimdi şunu aşırıya. Evet. Tamam diyoruz. Uygula diyoruz. Şimdi hızlıca bir şey gireceğim. Hemen bir maçta deneyelim şunu. Mod. Nice.
Evet bakın ilk şöyle şu görünüşte bile açısını da siz kapatın. Hı. Şöyle göstereyim. Oo, dikiz ateşi falan açmayı unutmuşum. Her neyse. Ama bakın biraz kasıyor. Belli olur mu bilmiyorum. Evet. Bir saat falan da değil. Direkt kasmaya başladı. Hani tablet sabahtan beri açık olduğu için ondan da kaynaklı olabilir. Birazdan aradaki farkı göstereceğim. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle yapacağım. Bir de aradaki grafik farkını göstereceğim. Şu an H D R'da, hatta Smooth H D R'da grafikler. Şu an akıcıya getirdim. Tamam, hatta şuradan hızlıca dikiz ateşi açalım. Tamamdır. Bakın aradaki fark bu işte. Şu an hiç kasmıyor. Ve atla tırmanı da kapatmış, kapanmış. Tamamdır. Evet. Yani böyle şu an bilerek bilerek diyorum ya işte. Şu an kötü oynuyorum biraz çünkü tablet bayağı sıcak olduğu için ellerim yanıyor. Daha doğrusu terletiyor. Her neyse. Böyle bir oyun sergiliyorum sizlere. Normalde iyi oynuyorum da. Her neyse. Şu an utandım. Her neyse arkadaşlar, böyle bir video oldu. Sizlere nasıl P U B G'de yüksek grafik açacağınızı gösterdim. Böyle bilgi verici videoların, oyun videoları vesaire videoların devamı için kanalıma abone olun. Hoşça kalın, mutlulukla kalın.